Herkese merhaba tekrardan. Ben Meteor'la kitap serisi devam ediyor. Yaklaşık 3 hafta önce bu seriye başlamıştım ve acele bir şekilde okuduğum ve en sevdiğim bu kütüphaneden önüme çıkan 5 tane kitabı sizlere anlatıyordum. O zaman çok fazla uzatmadan geçelim bakalım kitaplar üzerine konuşalım. Belki bunları okudunuz okumadınız bilemiyorum. Ancak benim sevdiklerim hakkında belki biraz bilgi edinirsiniz ve siz de bana önerirseniz herhangi bir kitap lütfen aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. O zaman ilk kitabımıza geçelim bakalım nelermiş, hangileriymiş. İlk kitabımız Yusuf Atılgan'ın Aylak Adam kitabı. Bu kitabı üniversite zamanlarında ya da bir tık önce miydi tam olarak hatırlamıyorum o dönemlerde. Yani biraz insanın melankolik ve buhranik bir döneminde okuduğum bir kitaptı bu. Neden bu kadar çok hoşuma gitti derseniz şu an için hatırlamıyorum. Ancak alınıp okunması gereken Türk Edebiyatı'nda derin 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 izleri olan bir kitap zaten. Bu kitabı şöyle bir izlenim olarak gördüğümde kendimde ve bu kitapta o dönemlerin mesela altını çizdiğimiz, biraz daha yeraltı edebiyatı okuduğumuz dönemlerin Türkiye uyarlaması gibi sokaklarda alıp başımızı gittiğimiz, bir kafeye girip iki tane çay, bira içtiğimiz dönemlerde biraz daha böyle yani yalnızlığı kokladığınız zamanların aslında yolun biraz da şehrin içinde tek başına dolaştığınızda hissettiğiniz veya kokladığınız neyse bu kitapta da onu gördünüz, duydunuz. Büyük bir olay örgüsüyle fantastik şeyler size anlatmıyor. Tamamen gündelik satır aralarından bahsediyordu ve bunu alıp insanlar bence okuması gerekiyor diye ilk kitabımı Aylak Adam'ı seçtim. Albert Camus Veba. Zaten hepimiz artık hastalıklara, bu pandemiye alıştık değil mi? Tam da onun içerisindeyiz. Albert Camus de kendi döneminde bunu bize anlatmış. O dönemlerde biliyorsunuz plak yani veba çok fazla göz önünde ve çok fazla aslında insanları kırıp geçirdiği bir dönemde Albert Camus de öyle koskocaman bir olay örgüsüyle falan değil. Gerçekten bir şehri kahraman yaparak, yani anlatısında bir şehri kahraman yaparak ki bu şehri anlatıyor. Bu şehirde de Afrika'nın bir şehriydi, tam hatırlamıyorum. Gerçekten şehrin içerisinde fareler üzerinden çok güzel betimlemelerle bunu anlatıyor. Yalın ve sade bir anlatımı var Albert Camus'un vebasıyla alakalı. Ben bu kitabı okurken gerçekten gözümün önünde bir film senaryosu çizildi. Ondan sonra karakterler, artık ekran, sokaklar aklımda canlanarak kitabı okudum yani. Tamamen bir film senaryosu gibi. Bu kitaplarda çok önemli bir şey. Hiç unutamadığım ve kendi yarattığım karakterlerin görüşünü, görünümünü bile ben, görüşünü hem de görünümünü ben kendim yarattığım için unutamadığım kitaplardan birisidir. O sokaktaki ölmüş fareleri mesela hala kendi zihnimde yarattığım gibi hatırlamam beni bu ikinci kitabı seçmemde bana yardımcı oldu hemen görür görmez. Bunu da söylüyorum.
Bakınız zaten sahaftan aldığım sararmış ve sapsarı misle kokan yaprakları olan altın değerinde bir kitap. Şu anda 60 basım elimde. Albert Camus Veba. Çok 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 tavsiyedir. Sunay Akın 62 Tavşanı. O zaman biraz çok da fazla derin şeylerden, biraz yine melankoliden bahsettik. Bu sefer biraz da, gerçi bu kitap da biraz melankoli, hayat, aşk, çocukluk barındırıyor. Sunay Akın'ı zaten kafa yapısını bilirsiniz. Çocuksudur, şiirler yazar ve ben de o şiirlere vakıf oldum. Aldım, okudum. Çok da sevdiğim ve altını çizdiğim yerler oldu bu kitapta. Bu kitap da eskidir. En sevdiğim birkaç dizeyi hatta size okuyabilirim. Çünkü çok seviyorum gerçekten. Sunay Akın'ın oyuncak müzesi de var. Ona da gitmiş bulunuyorum bu arada. Ufak bir dizi okuyayım size mesela. Büyüklerle ben yapamıyorum, çocuklar da almıyor beni oyunlarına. Devlet dairesinde yangından kurtarılmayacak sıkışmış bir çekmece gibiyim, açılamıyorum sana. Dedikten sonra bence kesinlikle bu kitabı alıp okumalısınız. Güzel ufak ufak şiirler var. Sizi de çok fazla yormaz. Güzel güzel betimlemeler bence kasanıza eklersiniz diye düşünüyorum. 62 Tavşanı Sunay Akın. Bu da 3. kitabımızdı. Biraz yorulduğum için önüme gelen direkt Chuck Palahniuk'un Dövüş Kulübü'nü size söyleyeceğim. Bunu zaten herkes biliyor. Filmini izlemişsinizdir. Ben de bağımlısı olduğum bir dönemde hatta extended genişletilmiş ve hatta çıkarılmış sahnelere kadar izlediğim, DVD'yi takıp izlediğim dönemlerden sonra okuduğum bir kitap aslında. Neden okudun derseniz Chuck Palahniuk aslında o filmden sonra tanıdım. Gösteri Peygamberiydi. Evet, Gösteri Peygamberini de okumuştum ondan sonra. O da buralardadır. Belki yoktur. Yani Dövüş Kulübü'nü aslında o Brad Pitt'li o evrene, aslında yönetmeni David Fincher'ın böyle bıraktığı o izlenimde, o hype'da devam etmek için alıp okuduğum bir kitaptı. O evrene de aslında biraz da kendi o tasarımda girdim. Daha fazla farklı cümle gördüm. Daha iyi betimlemeler belki de bu kitapta gördük. Tabii her şey filme aktarılmaz diye alıp okuduğum bir kitaptı. Çok sevdiğim bir evrendi bir zamanlar. Dövüş Kulübü benim için bir evrendi diyorum. Çünkü kitabıyla beraber ve kendi kafamızda oluşturduğumuz senaryolarla beraber. Bence Chuck Palahniuk'un kalemini herkes görmesi, duyması, okuması, koklaması gerekiyor her şekilde diye düşünüyorum. O yüzden bunu öneriyorum şu anda. Çok iyidir. Bu da tavsiyedir. Teşekkürler. Son kitabımıza gelir isek. Bu kitabı Bilen bilir. Dinle Küçük Adam. William Reich veya Rich. Okunuşunu bilmiyorum. Ancak toplumsal ve kişisel ilişkilerde yaşam saf ve temizdir, sevimlidir. Ama yine benzer nedenlerden dolayı mevcut koşullar içinde tehdit altında tutulmaktadır. Gibimsi sözleri ve gerçekten hayata, dünyaya, insanların aslında toplumun genelinin nelerden hoşlandığı ve ne kadar düzleştiği, içinin boşaltıldığı ve gerçekten aslında iki yüzlü kavramlarının olduğunu bu sinirli bir dille siz geri zekalısınız ulan bunu yapıyorsunuz ama aslında baksana yaptığın şey çok saçma gibi yüzeysel bir şekilde anlattım şu anda. Bu tarz sinirli ve agresif ifadelerle okumak isterseniz insan üzerine bir denemeyi William Reich'i tavsiye ederim. Hatta içinden de birkaç bir şey okumak isterim. Çizimleri de var. Çok tatlı bir şekilde yapmış. Ben de altın çizdiğim yerler de var mesela. Mesela diyor ki burada. Bakınız şöyle cümleler. Sen küçük, pis kokan, güçsüz, katı, boş ve yaşamdan yoksun olan bir duygu içinde zavallı birisin. Bir kadınla birlikte yaşayamıyorsun. Eğer rastgele birlikte biriyle olursan bile erkek olduğunu kanıtlamış olmak için oluyorsun. Yapmaktan başka bir şey arzulamıyorsun. Sevmekten haberin yok gibi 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 eleştiriler barındırıyor insan üzerine. Bence herkes kendini bu şekilde eleştirip kötü noktaları varsa böyle şeyler okuyup da görmeli diye düşünüyorum. Herkese bu kitabı, asıl bu kitabı öneriyorum işte. Kendimize çuvaldızı batırmamız gereken noktalar olduğunu düşünerekten 5. kitabıma bence buradaki en önemli kitaplardan birisine ayırmak istiyorum. 5. kitabımız bu olsun. Dinle Küçük Adam. Şöyle birkaç şey daha okuyayım. Aslında döneminde kendi yaşadığı koşullarda çok fazla lince uğramış bir adam bu. Yani cinsellik üzerine çalışmaları var. Biraz da solcularla arasının kötü olduğunu biliyorum. Marksistlerle hatta. Tabii Führer'e de karşı. Belki de sen bir Marksistsin, bir profesyonel devrimci, bu dünyanın proleterlerinden henüz olgunlaşmamış bir Führersin. Yani proleterlerin aslında olgunlaşıp bir Führer olacağına, yani gücü eline geçirince aynı o otomat sistemi, zorba sistemi devam ettireceğini düşünen insanlardan birisi kendisi. Çok da sert ve doğru eleştirileri vardır bu noktalarda. Ben hala sizin kurtarıcınızım. Kahrolsun kapitalizm. Ne zaman ben sana senin kitlelerine, küçük devrimcilerine seslensem onlara kendi küçük varlıklarının zavallılığını gösteririm. Cinsellik küçük burjuvaların buluşudur. Önemli olan ekonomidir diyorsun gibi eleştirileri çok derin, çok biraz da kendini çok seven insanların okuyabileceği bir kitap değil. Herkese, her şeye saldırıyor. Aslında değer yargılarına, oluşturduğumuz belki de siyasi söylemlere, sistemlere de çuvaldızı batırıyor ve çok da güzel batırıyor bence. Çok da güzel ironiler yapıyor. Dinle Küçük Adam, bu kitabı kesinlikle burada öneriyorum.
Duydunuz. 5. kitabı da oraya attığımıza göre bu kitap serimiz, ikinci serimiz burada sonlanmıştır. Diğer videoda görüşmek üzere. Naçizane okuduğum şeyleri ufak tefek bir yorumla sizlere ulaştırdım. Siz de eğer çok sevdiğiniz kitapları aşağı yorum olarak yazarsanız ben de onları okurum ve üzerine konuşuruz. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Okuyunuz. Ben de okuyunuz. Görüşmek üzere.